Lütfen şöyle derin bir nefes alın ve verin. Çünkü Avustralya turundan gerçekten güzel şekilde ayrılıyoruz. Şimdi maalesef yine Amerika'ya geleceğiz. İşte yes yok you can't wrestle. Aptal Amerika'ya geri dönüyoruz. Neyse. SmackDown keyifliydi. Crown Jewel beklentimin çok daha üstündeydi. Ama Raw'un kapanışı, turun kapanışı gerçekten mükemmel oldu. Şimdi arkadaşlar, <clears throat> dün canlı yayında olan herkese teşekkür ederim. Çok anormal bir saatteydi pazartesi günü için. Yine de bir dört yüz ortalama kişiyle falan beraber izledik. Çok teşekkürler. Öncelikle siz puan verin. Lütfen yorumlara gidin. Bu şova kaç puan veriyorsunuz ve sebebinizi açıklayın. Şimdi de ben tek tek inceleyip puanımı vereceğim. Videoya da like atarsanız, beğenirseniz çok sevinirim. Abone değilsen de abone olursan çok mutlu olurum. Evet arkadaşlar, geçiyoruz şimdi. Gecenin açılışını zaten Vision yaptı ki duyurulmuştu bu. Vision gecenin açılışını yapacak diye. Seth Rollins, Bron Breakker, Bronson Reed ve Paul Heyman açılışta beraberlerdi. Bütün şey Seth Rollins konuştu zaten. Böyle Seth Rollins aldı eline mikrofonu. Tek tek konuştu. Bu işin geleceği biziz, işte şöyleyiz, böyleyiz. Ben buranın en büyüğüyüm. Yanımda benim işte Bron Breakker var. Böyle önce bir Paul Heyman övdü. Paul Heyman'ı güzelce bir övdü. Dedi işte böyle böyle bu işin GOAT'u dedi. Biz ikimiz güçlerimizi birleştirdiğimiz zaman çok farklı şeyler oluyor dedi. Öyledir böyledir. Yani Cody yenmiş taze Seth Rollins sonuçta bakarsan. Sonra işte Bronson Reed'i falan, Bron Breakker'ı övdü. Bron Breakker işte bu iş için kesin mutlak geleceği bu adam. Ee, buralarda daha çok adından söz ettirecek de odur budur falan böyle övdü övdü övdü. Sıra Bronson Reed'e geçti. Gerçek Tribal Chief bu adam dedi. Ee, çünkü dedi zaten Roman'ı yendi dedi işte. Tribal Thief'likten Tribal Chief'liğe çıktı dedi. Şimdi bu segment sırasında ben her zaman Bron Breakker'a kitlendim. Bir memnuniyetsizlik bir şey vardı ki bir süredir böyleydi. Arka alan segmentlerinde de o şekildeydi. Bron Breakker e, o fitili ateşleyecek kişinin zaten Bron Breakker olduğunu uzun zamandır tahmin ediyoruz. Ve bunu ufaktan izlemeye başlamak tatlı oluyor tabii ki. Sonrasında devam ettik. <clears throat> Pyrolar falan patladı işte Vision için, Seth için. Böyle böyle. Şimdi sıradaki maça geçtik. Penta. Arka alan segmentlerini unutabilirim. Kusura bakmayın, haberiniz olsun, onları da söyleyeyim. Penta zaten Dominik'le bu maça geçmeden önce bir Rusev geldi dedi. Bu maça çıkın, kim yeniyorsa yensin. Ben sonra sizle yenenle yapacağım dedi. Haftaya da Rusev yapacak işte bu maçın galibiyle. Yani kim şampiyonsa Intercontinental. Penta geldi. Dominik geldi. Penta ile Dominik'in kimyaları uyuşuyor. Ben seviyorum, hoşuma gidiyor. Ee, tarzları da bence zevkli izlemesi. Benim hoşuma gidiyor ve tabii ki zaten sonunda Dominik'in bir pislik yaparak kazanacak ki karakteri Dirty Dom doğal olarak yani. Ve Dirty Dom'dan ne beklersiniz? <clears throat> Pislik beklersiniz ama maçın bir anda Rusev gelip Penta'nın dikkatini dağıtınca hakemin de dikkati dağıldı tabii.
Ondan sonra gitti. Dominic kenardan bu şeye çalan zil var ya, ona çalınan işte çekici aldı. Gitti önce Penta'ya vuracaktı, böyle şu şeye koydu. Ee, ayakkabısının kenarına koydu ve Six One'dan yaparken beynine indirdi onu. Öyle olunca tabii Penta da devre dışı kaldı. Dominic kemerini korumayı baş- başardı. <coughs> Tatlı maçtı. Hoşuma gitti. Beğendim. Next. Rhea Ripley Iyo Sky ile beraber geldi. Kabuki Warriors arka alanda ama öncelikle şunu hatırlatmam lazım. Asuka yine dövdü şeyi. Kairi'yi arkada tokat attı yani. Kairi çok mecburiyetten yapıyor bazı şeyleri ve bu üzücü. Muhtemelen bu hikayenin kritik dönüm noktası Kairi'nin Asuka'ya baş kaldırışıyla falan olacak. Şu an tamamen öyle gidiyoruz. Ee, ring içinde dışında devam eden bir maçtı. <coughs> Maçın en sonu çok bence güzel oldu bu arada. Maç güzel maçtı, onu söyleyeyim. Ben bence, sizi bilmiyorum, Dominic Penta maçından daha çok hoşuma gitti benim. Rhea Ripley en sonunda kazandı. Az daha roll-up'la kazanmanın ucuna kadar gelen Kairi'yi kaybetti tabii. Önce bir powerbomb'u falan indirdi. Ardından da Riptide'ı koyunca Kairi kaybetti. Tabii dışarıda da Iyo Sky Asuka'yı tutuyordu o sırada. O önemli bir detay, atlamayalım. Ama maçtan sonra Iyo sopayı yedi. Ardından işte Rhea geldi falan, işte oraya karıştı. Masa masanın üstünde bir D D T falan yapıldı. Kairi de sopayla vurdu arkadan. Rhea Ripley birazcık hastanelik oldu gibi. Apar topar böyle zar zor çıkardılar dışarı. Yürüyemiyordu falan böyle. Ardından Bronson Reed, Jimmy Uso maçına geçiyoruz. Jimmy ile Jey arka alandaki yüzleşmesinde şunu sundular bize. E dedi ki kendi yolumuza gidelim baba dedi. E kim ne yapıyorsa yapsın artık. Bak böyle olmayacak dedi. Belli ki birbirimize işte çomak sokuyoruz. Hata yapıyoruz. Artık eskisi gibi değiliz. Bu kritik bir detaydır bu arada. Herifler Bloodline çünkü yani. Tamam dedi onlar da. Öyle oldular, ayrıldılar ve burada da Bronson Reed Jimmy Uso'yu gerçekten domine etti. E, maçta ciddi bir kısmında dövdü. Zaten sakatlığı vardı. Üstüne tsunami falan da indirince yendi zaten. Jimmy'yi yendikten sonra Bron Breakker geldi, Jimmy'ye saldırdı. İkili Jimmy'yi bir güzel dövdüler. Dayak yedikten sonra Jey Uso herhalde artık e, tam kendi yolumuzdayız falan diyecek de e, ikiz olduğu için içine sinmedi belli ki, geldi. Jey Uso birazcık kovdu onları dışarı. O sırada Jey ile ya Jimmy de dedi hani gerek yoktu, ben hallediyordum dedi. Jey de dedi oğlum dalga mı geçiyorsun, seni öldürüyorlardı lan falan dedi böyle. Ondan sonra ayrıldılar. Buradan devam ettiler. Jey yine gönül kırgın ayrıldı, öyle söyleyeyim. Bayley Lyra, Roxanne Raquel, Judgment Day yani onlara karşı maça. Maçta bu arada seyirci acayip şekilde Bayley'e destek verdi. Yine serenat falan yaptılar böyle. <coughs> Maçın en kritik yerinde zaten e, yine Bayley'in içindeki o şeyi çıkardı Lyra. Tokat attı falan böyle. Bayley çift karakterli biliyorsunuz. Çoklu kişilik bozukluğu var. Kendisinin bir şizofren, garip bir şekilde devam ediyor yoluna.
Onu dizginleyebildiği sürece güzel olacak. Ama dizginleyemezse muhtemelen heel turn yaklaşıyor gibi geliyor bana. Onu da göreceğiz ve bir şekilde kazandılar. Stephanie Vaquer bir göründü. Dediler ki işte böyle bir görün falan diye geldi, işte böyle röportaj falan yapıyorlar. O sırada rakibi belli oldu. Roxanne Perez arkadaşlar, Stephanie Vaquer'in sıradaki rakibi oldu. Yani bence güzel bir şey. En azından Roxanne'ın bir şekilde kemer oynaması falan güzel bir şey. Bu arada vücudun yarısını kaplıyor kemer. Ne kadar büyük ya. Şuraya bakar mısın? Crown Jewel kemeri. Neyse, devam edelim. Main eventimiz de bu. Şimdi arka alanda bu arada yine bir hani yüzleşme, Seth'le bir şeyler falan filan böyle bunlar yaşandı. <clears throat> Main event'e geçtik. Main eventimiz zaten C M Punk, L A Knight ve Jey Uso'ydu. Triple Threat maç, kazanan contender olacak. Ee, bir süredir söylentiler vardı ya böyle işte Saturday Night Main Event'te C M Punk, Seth Rollins olacak mı olacak falan bir şeyler. Geldik buraya. Maç bence yine tatlıydı. Maçın bu arada reklam aralarında güzel şeyler oldu. Onları biz yakaladık biliyorsunuz ki. Keyifliydi. Ama maçın kazananı bir şekilde C M Punk oldu. Şimdi C M Punk olduğu için C M Punk Seth Rollins'in rakibi oldu doğal olarak. Zaten hani asıl feud bayağıdır ikisi arasında ya yani. <clears throat> Şimdi de devam ediyor aslına bakarsanız. C M Punk kazandı. Ardından Vision geldi. Öncelikle Bron Breakker uçtu. Harbi harbi uçtu Jey Uso'ya bu arada. Seyircilerin tepkisine baksanız etraftaki. <laughs> Spear koydu. Ardından L A Knight'a koydu. Sonra üç, üçlü, üçlü değil daha doğrusu Bron Breakker'la Bronson Reed. Zaten C M Punk'ı indirebildiler maçtan sonra. C M Punk da indi. Tsunami'ler, Spear'lar. Ardından Seth Rollins gövde gösterisi yaptı. Onu bir dışarı at dedi. Ben bir stomp bekledim ama olmadı. Seth'in bu arada omzu, şu kol buradan sarılı. Onu da söyleyelim. Dışarıda falan fotoğrafta var ya zaten biliyorsunuz. Ee, bilmiyorum ne olacak ama göreceğiz. Seth zaten sakatlık falan dinlemiyor biliyorsunuz. Öyle bir adam. Ve ardından en kritik şey oldu işte. Tam böyle işte yazılar geldi. Ben kapatmaya yelteniyordum artık. Yani kaydı kapatacaktım. Ben kayıt açıyorum. Kayıt açıyorum biliyorsunuz canlı yayınlarda böyle. Hem Reels için falan. Kaydı açmaya bastım falan. Tam kapatıyordum bak, yemin ederim kapatıyordum. Evet arkadaşlar, gecenin sonuna geldik derken Reels'ını izleyebilirsiniz. Instagram'da var. kırk bin falan izlendi neredeyse. Çok iyi oldu bu arada. <laughs> Ee, tam böyle kapatıyordum. Hop, Bron Breakker koştu, Spear'ı çaktı. Paul Heyman'ın yüzündeki ifade. Paul Heyman anlık dön- döndü bu arada, onu da söyleyeyim. Burada çok şaşırdığını zannetmiyorum ben. Ya şey, şaşır, şaşırmadığını zannetmiyorum bir plan olduğunu. Bronson Reed de bak şaşırdı. Sonra dedi ki ona seçimini yap dedi. Bronson Reed de aldı Seth Rollins'i, üstüne Tsunami'yi indirdi. Dedi ki biz Seth'ten daha güçlüyüz baba dedi beraber. Paul Heyman dur falan dedi. Paul Heyman'a da dedi adam ol, seçimini yap. O da tarafını seçti arkadaşlar. Ve elinde kemerle Bron Breakker geleceğe bence hani diyorlar ya gelecek gelecek. Bron Breakker diyor ki e, gelecek now. Future is now dedi yani aslına bakarsan. Şimdi Vision dağıldı. İnsanlar şunu söylüyorlar. O, bu bir plan olabilir. Çok inanmadık diyenler falan var. Gerçekten de Seth Rollins'in kolu falan da sakat ya. Ee, ulan bu acaba işte C M Punk maçına yine bir şey mi oluyor acaba diye. Bak bunu unutmayın bu arada. Yarın öbür gün çünkü sakatlık numarası yapmıştı. Yine o tarz bir şeye doğru giderler mi bilmiyorum. Güzel yedirmişti çoğu kişiye. Ben yememiştim. Şimdi burada bunu bir daha unutmayın. C M Punk'a yarın öbür gün yine öyle bir şey çıkarsa şaşırmam. Onu da söyleyeyim. Çünkü Saturday Night's Main Event bir Kasım'da. Onu da söyleyeyim. Ee, bizde iki Kasım olur tabi. <coughs> Göreceğiz bakalım ne olacak ama War Games'e giderken işler değişiyor. Yani burada gerçekten bizim izlediğimiz Vision'da artık e, Vision dağıldı. Bron Breakker, Bronson kendi yoluna falan gidecekler. Seth ne olacak bilmiyorum. Ama bu işi yarın öbür gün bir plana, programsa eğer e, papelse o da unutmayın. Kapanış ultra seviye. Çok iyiydi. Maçlar kendi içinde bence güzeldi bu arada. Güzel maçlar izledik. Ee, ben bu şovu beğendim. Tertemiz. Şu puanı veriyorum arkadaşlar. on üzerinden benim verdiğim puan, siz de vermişsinizdir diye düşünüyorum. sekiz buçuk. Ben bu şova sekiz buçuk puan veriyorum. Siz de kendi puanınızı yazın aşağıya. Güzel bir kapanıştı. Daha iyi şeyler olabilir mi de olabilir ama full böyle maç odaklı falan gittiler. Ee, fena da değildi bence ya. Ben, ben sevdim. Bu Raw güzeldi. Kapanış zaten müthişti. Sadece kapanışa on veriyorum. <laughs> O öyle söyleyeyim. Kalanlarla o sekiz buçuğa düşüyor tabii ki. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. Raw incelemesi böyleydi. Artık ee, geçen gün doğum günümdü. Doğum günümde kendim böyle işte hani hem hayatımla ilgili de birkaç karar falan aldım. Şu an şey artık benim için, benim için de böyle yeni bir yol umarım. Artık Avustralya şovu da bitti. Bundan sonra Amerika'dayız. Ocak ayına kadar. Ocak ayında biliyorsunuz ki Avrupa turu başlayacak. Arabistan şovu başlayacak ve belki Elimination Chamber eğer Avrupa'da falan duyurulursa full Avrupa erken saat olacak yani, onu da söyleyeyim. Artık yeni yıla doğru adım adım gidiyoruz. Haberiniz olsun. Önümüzde Saturday Night Main Event ve War Games var. Ardından da Cena'nın Saturday Night Main Event'i var. Emekli olacağı. Oraya doğru gideceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Enzo Paski kanalında da oğlu için kendini feda eden Shad Gaspard, buradan selam olsun. Hayatını kaybetti biliyorsunuz iki bin yirmi yılında. Boğuldu, oğlunu kurtarabildi ama. Ee, onun hikayesi var. Onu da izlerseniz Enzo Paski kanalında çok mutlu olurum. Görüşürüz. Bay bay.